Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balkonda yirmi dört saat çekiyoruz.
Evet. Biz Dubai'de çikolatası yedik. Arkadaşlar ilk yemeğimizi yiyeceğiz, sonra da abur cuburumuzu. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Arkadaşlar şimdi yemeklerimizi İlk olarak ekmek.
Evet. Evet. Tamam.
Ne? <laughs>
Tamam.
Şimdi ise
Tamam.
arkadaşlar Türklerin sebze çorbası, bizim Azerbaycanca doğra çorbası.
Ama ben nasıl yiyeceğim?
Dur. Arkadaşlar yiyoruz.
Evet.
Ay yeri aldım ben. Ay, ay, ay. Ar- arkadaşlar biz da e, şey denedik. Dubai çikolatası nasıl çıktı?
Bye.
Söyleyeyim mi? Böyle çıktı.
Arkadaşlar bu çok sıcak. Arkadaşlar bu çok sıcak.
Arasam da yerine nasıl olacak?
Ya ben
Sorunsuz yel kovan tik tak tik tak.
Yapamadım.
Ben yaptım bile.
Tek tak.
Aa yavaş arkadaşlar.
Pazar olmuyor.
Baba dur öleceğim öleceğim.
Arkadaşlar mikrofonların şarjı bitti. Şarja taktık. O yüzden sesimiz bu kadar kısa kısa çıkıyor.
Sen ya. Umay dur daha değil.
Oy Arkadaşlar e, şimdi balkonda ne yapalım? Su içelim. Uludağ Magnum Double hıyarlı size zevk alır. O kadar oldu, baksanıza bir saattir buradayız, dayanıyoruz. Tuvaletimiz gelirse ne yapacağız?
Başladım. Ben de yapacağım, ben de.
Arkadaşlar canlar. Başladık bro. Deniz'in kankası şimdi bağırıyor. Sorunsuz yer kovan. Uyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar onlara kışkırtma yapacağım. Onlar buradan çıksın diye.
Teyze, evde kimse yok mu? Annemdir babam yok mu?
Arkadaşlar. Aa, kolum. Kolum. Arkadaşlar kazanana ödül tam limitsiz kredi kartı. Gözüm acıdı.
Kuru, kuru.
Kanka,
Arkadaşlar ben ıslandım. Şimdi anne.
arkadaşlar Wings, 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 wings.
Evet. Sa, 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 kiri, sa, bakıyorum.
Arkadaşlar ben ben sıkıldım, üşüdüm ee, ve canım sıkıldı.
Aman.
O yüzden çıkıyorum.
Ben üstüm ıslandı ya. Ben Defne'ye dövmeye gidiyorum ya.
Niye çıktın?
Arkadaşlar, arkadaşlar kazanan benim annem. Dubai çikolatası yemek istiyorum. Evet.
Arkadaşlar kazanan Azra oldu. Hoşça kalın.
Arkadaşlar videomuz bitti. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.